Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif Hoca. Bu videoda kifoz yani kambur duruş için bir egzersiz, bir antrenman planı göstereceğim. Karşılıklı birlikte yapabileceğiz. Tekrar ve set sayılarını beraber uygulayacağız. Bu bir seri videonun ilki olacak. Bu videoda ekipmansız kifotik duruşu nasıl düzeltebiliriz, hangi egzersizleri yaparız, tekrar ve set sayısına göre uygulayacağım. Egzersizlerden verim alabilmek için bu videoyu haftanın üç günü gün aşırı olacak şekilde, örneğin pazartesi, çarşamba, cuma şeklinde uygulamanızı isteyeceğim. Başka bir antrenman programını da takip ediyorsanız eğer eğitmeninize danışmanız gerekiyor ya da fizyoterapistinize danışarak bu videoyu uygulamanız gerekiyor. Hazırlanın, herhangi bir ekipman kullanmayacağız. Sadece yüzüstü yattığımız egzersizlerde bir havluya ihtiyaç duyacağız. Havluyu top şeklinde yapıp alnımıza koyup kullanacağız. Onun dışında herhangi bir ihtiyaç yok. Vücut ağırlığıyla yapacağız tüm egzersizleri. Kendinizi hazırlayın. Kifotik duruşu, bu kambur duruşu düzeltmek için bir antrenman programına başlıyoruz. Egzersizlere başlamadan önce bir ısınalım. Rahat bir şekilde ayakta durdun. Ayakların kalça genişliğinde açık, dengeni sağladın. Omuzlar geriye doğru daire başladı. Normal nefes alıp veriyorsun burada. sekiz tekrar yapacağız. dört geldi. Nefesini tutma, rahat rahat nefes al ver. Kıtır kutur sesler duyuyor olabilirsin. Egzersizi bir süre yaptıktan sonra o sesler azalacaktır. Durdurdun ve öne daire ile ısınmaya devam ediyoruz. Rahat rahat nefes alıp vermeye de devam ediyorsun. dört geldi. beş, altı, yedi ve sekiz. Omuzlarını aşağı doğru bastır. Rahat bir şekilde bekle. Başını sağa ve sola yatırıyorsun. Çok zorlamıyorsun. Kulağa, kulak memesinin tam altından omuz başına kadar ip gibi uzanan bir kası sadece hisset. Henüz ısıtıyoruz. Sağa ve sola. Yine rahat rahat nefes alıp veriyorsun. Son kez yapıyoruz. Ortaya, merkeze başını getirdin. Kollarımızı şu şekilde yüzümüzün hizasında yandan göstereyim. Dirseklerimizi ve avuç içlerimizi birbirine kapattık. Nefes verirken iki yanda açtım. Arkada kürek kemiklerim sıkıştı. Nefes alırken kapattım. Arkadan görelim hareketi. Nefesi verdim, kürek kemiklerim yaklaştı. Nefesi aldım, kapattım. Hadi yapalım. Bir. Nefesi verirken aç. İki. Hareket devam ederken birkaç tane uyarı vereyim. Omuzunda, yani şu kasında bir sıkışma hissediyorsan hareketi hemen W yapabilirsin. Yani önde göğüs hizasında kapattım ve açtığımda bir W çizdim. Dirsekleri biraz daha aşağı indirerek uygulayabilirsin. Şu anda yüzünün hizasında devam ediyorsun. Nefesi verirken açtın. Üç tane daha yapıyoruz.
İki. Ve son. İndirdin. Bir derin nefes al. Ben videoda hareketleri üst üste yapacağım. Eğer kasında bir ağrı, bir zorlanma hissedersen tekrar sayısını daha az yapabilirsin ya da videoyu durdurup biraz dinlenip sonra egzersizlere devam edebilirsin. Yeni harekete geçiyoruz. Ellerimi bu şekilde önde tuttum. Par- e, parmaklarımı kapattım, baş parmaklarım dik duruyor. Vücudumu dikleştirdim. Nefes vererek kollarımı kaldırdım ama kulaklarıma çok yapıştırmadım. Nefes alarak indirdim. Vücudun ön tarafında bir tane V çizdiğini düşün. Nefes verdim. Nefes aldım, kapattım. Arkada yine sırtımı, arka omuzu, kürek kemiklerimin üst kısmını hissediyorum. Harekete arkadan da bir bakalım. Nefes al, indir. Ver nefes. Harekete devam. Üç tekrar daha yapalım. Nefes al, indir. Ver nefes, yukarı. Son geliyor. Ve indirdin. Tekrar bir rahatla. Bir derin nefes al. Yeni bir harekete geçiyoruz. Eğer ayakta durduğunda dizlerinde başka bir problemin daha varsa bu egzersizleri oturarak da yapabilirsin. Kollarımı düz bir şekilde göğüs hizasında ileri aldım. Nefes verirken bir sağ açacağım. Nefes verirken bir sol açacağım. Buyurun başlayalım. Verdim nefes. Ortaya geldi ve tekrar. Yine arkada açtığım kolun kürek kemiğini hissediyorum. Verdim nefes. Nefes al. Sol gitti. Solun işi bitti. Sonra sağ gitti. Onun işi bitince diğeri. Devam. Ver nefes. Yine omuzunda zorlanma hissettiysen hafif dirseklerini bükerek aynı egzersizi devam ettirebilirsin. Son. Ve kollarını aşağıya aldın. Egzersizlerin devamını minderde yapacağız. Eğer evde minderin yoksa yere bir havlu serebilirsin. Ama zemin yumuşak olsun lütfen. Yani direkt parkeye havlu sermek yerine halının üzerine havluyu serip egzersizleri onun üzerinde uygulayabilirsin. Şimdi bu safhada havluya ihtiyacımız var. Ben şöyle bir, bir şey kullanacağım. Havluyu bu şekilde rulo yapmanı isteyeceğim ve buraya yerleştirdik. Minderde komple yüzüstü uzanıyoruz.
Bu havluya alnımı koydum. Alnımı koyduğumda boynumu düz bir hale getirdim ve şu orta bölgede nefes alabileceğim bir boşluk oluştu. Kollarımın her ikisi de kulağımın yanından ileri doğru uzun, avuç içlerim yere dönük. Nefes verirken bir sağ kaldırıyorum ve yine nefes verirken sol kaldırıyorum. Kendini hazırladıysan beraber yapalım egzersizi. Ver nefes sağ. Koydun, sol geldi. Tekrar sağ. Nefesi ver sol. Harekete devam. Dördüncü tekrardayız. Son üç tekrar. Sağ ve sol. Nefes vererek kollarını düz bir şekilde kaldırıyorsun. Son tekrar. Ellerinden destek al. Kendini bir kaldır. Buraya bir tane esneme ekleyelim. Dizlerimin arasını kalça genişliğinde açtım ve ayaklarımı yatırdım. Kollarım önde, kalçamı topuklarıma doğru bastırdım ve belim rahatladı. Nefes alıp veriyorum. Bir süre burada bekleyeceğiz. Rahatla, belin esnesin. Şimdi başka bir egzersize geçiyoruz. Cat stretch yapacağız. Dizlerim kalça genişliğinde açık, ayaklarım da paralelde, yatırdım ve rahat. Eğer bu pozisyonda dizlerinde hassasiyet hissediyorsan ayak parmaklarını mindere koyabilirsin. Ellerim kendi omuz genişliğinde açık. Hareket şu. Nefes verirken başımı içeri soktum ve omurgamı yavaş yavaş tavana doğru yükselttim. Nefes alırken az önceki nötr pozisyona geri getirdim. Yapmamamız gereken şu. Ekstradan beli aşağı doğru bırakmıyoruz. Buyurun başlayalım. Başımı içeri aldım. Nefes vererek yükseldim. Nefes alırken nötr pozisyona, başlangıç pozisyonuna geri geldim. Ver nefes, başın içeri. Yüksel, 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 sırtını hisset, esnesin. Nefes al, gel ortaya. Üçüncü tekrardayız. Verdin nefes, nefes al, gel. Ve dört. İçeri doğru üfle, başın içeride, sırtın yükseldi. Ortaya geldin, tekrar ver nefes. Kedi gibi kabar, hareketin ismi de kedi. Cat stretch, cat camel da diyorlar. Ver nefes, sok başını. Yüksel iyice, esne. Ortaya gel. İki tane daha. Rahatlatsın belini, omuzlarını, sırtını.
Nefes aldın. Son tekrardayız. Başın içeri ve yükseldin. Merkeze geldin. Bu egzersizi yaparken dizlerinize zorlanma ya da bir acı hissettiyseniz eğer herhangi bir kıyafeti ya da yine başka bir havluyu e, buraya serip dizlerinizin altını daha da yumuşatabilirsiniz. Öyle kullanabilirsiniz. Direkt zemine değdiğinde dizleriniz acıyorsa. Kedi pozisyonunda bir hareket daha yapacağız. Dizlerimiz yine kalça genişliğinde açık. Ayak parmaklarımızı ister koyduk, ister yatırdık, nasıl rahatsa. Ama ellerimizi birbirine yaklaştırdık, kapattık. Hareketimiz şu. Sağ eli enseye aldım ama başıma bastırmıyorum. Sadece orada tutuyorum. Nefes verirken üst gövdeyi açtım. Bunu yaparken de kalçam hareket etmiyor. Kalçam benimle birlikte gelmiyor. O sabit, aynı yerde duruyor. Nefesi verdim, açıldım. Bu bölgeyi esnettim. Nefesi alırken dirsek dirseğe değdi. Verdim nefes, tekrar. beş tekrar sağ, beş tekrar sol yapacağız. Hareket için hazırlanalım. Sağ eli enseye aldım ama boynuma bastırmıyorum. Dirsek dirseğe değsin, nefes al. Nefesi verirken açıl ve tavana bakmaya çalış. Nefes al, dirsek dirseğe değdi, tekrar açıl. İki geldi, beş tekrar yapalım. Nefes. Ve verdin, açıldın. Açıl. Son geliyor. Elimi koydum. Aynısının sol tarafı var. Sola enseye aldım. Yine boynuma bastırmıyorum. Dirsek dirseğe değdi, nefes aldım. Nefesi verirken açıldım. Kalçam düz duruyor. Nefes al, kapan. Ver nefes, açıl. Nefes al, kapan. Ver nefes, açıl. Üç geldi. Beş yapacağız. Ver nefes. Son. Ortaya, merkeze elini koydun. Ellerin arasını açtın ve ayakların yatış pozisyonunda. Hop gittin geriye. Bir tane daha shell stretch. Sırtını, belini esnettin. Oturarak birkaç egzersiz daha yapalım. Ben bağdaş kurarak oturdum ama bunlar dizlerini yoruyorsa, rahatsız ediyorsa bacaklarını uzatıp oturabilirsin ya da bir sandalyede oturuyor olabilirsin. Karşılıklı oturduk. İki kolumuzu da karşıya doğru uzattık. Avuç içlerimiz aşağı bakıyor. Nefes verirken sağı daire çizdim ve diğerinin yanına getirdim. Yine nefes verirken solla bir daire çizdim ve diğerinin yanına getirdim. Hazırsak başlayalım. Sağ ve sol sekiz tekrar yapacağız. Buyurun başladık. Verdin nefes, hop merkeze. Çevirdim, verdin nefes, merkeze. Tekrar.
Üç tekrar daha yapacağız. Verdin nefes, merkeze. Verdin nefes, merkeze. Omuzlarını hissediyorsun. Kürek kemiklerinin üst kısmını hissediyorsun. Son. Ve ortaya geldi. Kolları indirdin. Kolların biraz rahatlasın. Bir derin nefes al. Bir tane esneme yapacağız. Oturarak göstereceğim. Bel bölgesinde el parmaklarımı birbirine soktum. Vücudumu dikleştirdim ve kollarımı önce düz yapmaya çalışıyorum. Baktın kolların düz oldu. O zaman biraz da bel bölgesinden uzaklaştırmaya çalışıyorum. Nefes alıp veriyorum burada. Esnetip rahatlatıyorum. Ve bıraktım. Kifoz yani kambur duruş dosyası hazırlıyorum. Bu ilk videoydu. Ekipmansız egzersiz videosu. Bunun başka başka ekipmanlarla olan videolarını da paylaşacağım. Dilerseniz onları da uygulayabilirsiniz. Videoları attıktan sonra hepsini kartlara yerleştiriyor olacağım. Bir de kifoz için anatomik ve fizyolojik olarak bu nedir ne değildir bunu anlattığım bir teorik videom olacak. Görüşmek üzere, hoşça kalın.